Bugün inşallah yine Risale-i Nur'dan önemli bir ders işleyeceğiz. Niye önemli? Çünkü gerçekten bu ders hem bizim için önemli hem de izleyenler için önemli. Bir de bu asrın hastalığı. Bu asrın birçok hastalığı var. Bu önemli bir hastalık. Ne bu hastalık? Gaflet hastalığı. Duydunuz mu hiç gafleti? Ne demek gaflet? Unutmak değil mi? Yani umursamamak gibi ama aslında tam unutmak manasına geliyor. Biz de her insan gibi unutabiliyoruz. Gaflete düşebiliyoruz ama asla Allah'ı unutmamamız lazım. Peki Allah'ı unutmamak için ne yapmak lazım? Günümüzü, gecemizi onun davasında değil mi? Onun emriyle yaşamak. Ancak o şekilde Allah'ı unutmayız. En önemli gereken bir mesele 5 vakit namaz mıdır? Bu bir kere bu gafletten uyanmamıza bir vesile midir abi? Mesela sabah namazı tam gaflet. Çünkü Allah'ı unutuyorsun. Uykudasın yani. Öğle namazı tam adamlar işin içine girmiş. Tam unuttuğun zaman ezan okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uyan o gafletten. Ölüm var, kabir var diye seni hemen ezan uyarıyor. İkindi vakti yorulmuş biraz adam. Yine ezan. Gafletteydi. Ölümü, kabiri, ahireti unutmuştu. Allah'ı unutmuştu. Ezan ne yaptı onu Ömer? Hemen o gafletten uyandırdı. Doğru mu? Akşam oldu, herkes yorgun, artık iş bitti. Esnaflar için söylüyorum. Kendimiz için de söylüyorum mesela. Biz şantiyede işte uğraşıyoruz böyle. Tam ezan okunuyor. O gafletten hemen bir ayılıyoruz. Yatsı namazı mesela artık herkes evinde değil mi abi? Çay içiyor böyle, muhabbet ediyor falan. Hemen ezan. Allahu Ekber. Uyan o gafletten. Uyan, uyan, uyan. Hemen Allah seni ne yaptı ezanla? Uyandırdı. Ne için bu ezanlar? Biz ahireti, ölümü, kabri Allah'ı unutmayalım diye sürekli. İşte bir adam günde 5 vakit namazını kılırsa o gaflete kolay kolay girmez. Ama en başta neyle başlar bu iş? Namaz ile ve iman ile. Evet, başlayalım. Üstad Risale-i Nur'da yine 14. sözün hatimesinde. Çok önemli. O yere inşallah okuyacağız. Evet, diyor ki gafil kafaya bir tokmaktır ve ders ibrettir. Hepimiz gafletteyiz değil mi çoğu zaman? Şimdi bu kafa bir tokmak lazım. Öyle bir tokmak lazım ki bizi gaflete koymaması gereken bir tokmak. Dinleyin. Bak ne diyor bize. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Ayet-i kerimede ne dedi Enes? Dünya hayatı ancak bir oyun ve oyalanmadan ibaret. Meta'ul gurur diyor bak. Oyun ve oyalanmadan ibaret. Zaten bizi en çok gaflete koyan ne? Masiva. Dünya yani. Tamam abi, bizi en çok gaflete koyan dünyadır. Peki biz bu dünyadan nasıl kurtulacağız? Bakın iyi dinleyin. Ey gaflete dalıp bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutan dünyaya talip bedbaht nefsim. Herkes nefsini alsın, biz nefsimizi alalım. Dünyayı çok seviyor muyuz? Seviyoruz değil mi? Ahireti unutuyor muyuz? Ve bizim nefsimiz bedbaht mıdır? Bedbahtır. Bizim nefsimize söz dinlettirmemiz lazım. Çünkü nefis daima insanı nereye götürür? Kötülüğe. Ne diyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam? İnnen nefse le emmaretu bi su'i ile me rahime Rabbi diyor. Ben nefsime itimat etmem. Nefis daima kötülüğe sevk eder.
Rabbim rahmet ederse müstesna. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir alişan peygamber bile ben nefsime itimat etmem diyor. Ömer Faruk gibi, benim gibi adamlar da benim nefsim asla yanlış yapmaz. Biz her zaman doğruyu söyleriz, doğru yaparız diyor. Kur'an bize böyle söylerken nefsimiz bak bizi nasıl aldatıyor görüyorsunuz değil mi? O yüzden asla nefsimizin arkasından bir gitmememiz lazım. İki, ahireti unutmamamız lazım. Yani gaflette olmamak lazım. O kafaların gafil olmaması lazım. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Deve kuşu uçabilir mi abi? Uçamaz. Ne yapar peki? Başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin. Deve kuşu başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin diye. E peki başını kuma soksa avcı onu görür değil mi? Görür yani, sen ne kadar başını da kuma soksan avcı onu görür. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar. Evet, koca gövdesi dışarıda. Düşünün, hayal edin. Deve kuşu avcıdan kaçıyor. Kafasını kuma koymuş. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görüyor. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. O görmediği zaman zannediyor ki avcı da onu görmüyor. Ama avcı aslında onu görüyor. Ey nefis, şu temsile bak. Şimdi üstad bize bir temsil, bir örnek verecek bu hakikati anlamamız için. Bak gör nasıl dünyaya hasr nazar, nasıl dünyaya bakmak, onu istemek aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Mesela şu kariyede, yani Barla'da, Üstad o zaman Barla'da olduğu için Barla'ya örnek veriyor. Biz Urfa'ya örnek verelim. Yani şu Urfa'da iki adam bulunur. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler. Hacı'nın %99 akrabası nereye gitmiş? İstanbul'a gitmiş. Güzelce orada yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış. Fatih bir tek burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Şu adam İstanbul'a müştaktır. İstanbul'u ister. Niye? Çünkü bütün ahbaplar orada. Babası orada, annesi orada, kardeşleri orada, dedesi, nenesi hepsi nereye gitmiş? İstanbul'a gitmiş. Orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Niye? Çünkü insan sevdiğine kavuşmak ister. Doğru mu? Ne vakit ona denilse İstanbul'a git, sevinip gülerek gitmez mi abi? Gider. İkinci adam Fatih ise %99 dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar. Fatih'in dostlarının %99 İstanbul'a gitmiş. Birçoğu mahvolmuş ve bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuş zanneder. Şimdi bir insan yakın akrabalarının mesela işte nereye gittiğini bilmese ne bilir, onları perişan zanneder. Mesela ahbapları diyelim buradan başka yere göçmüşler abi. Onlar nereye gittiğini de bilmiyor. Kendisi de burada iyi bir durumda. Onlar ne zanneder? Perişan zanneder. Çünkü niye buradan taşınıp başka yere gitmişler. Ama o diğer adam hacı onların İstanbul'a gittiğini biliyor. Onların iyi bir yerde olduğunu bildiği için kendisi de buradan oraya gitmek istiyor. Ama Fatih onların nerede olduğunu tam bilmediği için, onları perişan zannettiği için oraya gitmeyi çok istemiyor. Evet, perişan olup gitmişler zannediyor o zanla. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alamı firak kapamak ister. Hacının bütün akrabaları İstanbul'a gitmişti.
Hacı da onların oradaki iyi durumlarını bildiği için oradaki dostlarına kavuşmak istiyor. Ama Fatih tam tersi. O dostlar nereye gittiğini tam bilmediği için onları perişan zannediyor. O da oraya gidemediği için yanındaki bir tek adamla o kendisindeki elemi kaybettirmek istiyor. Yani o özlemini onunla gidermek ister. Halbuki bilseydi o dostları orada çok iyi bir durumdalar, orada o da oraya gitmek isterdi değil mi? Evet, bu temsilin hakikatini iyi dinleyin. Ey nefis! Başta Habibullah, Allah'ın sevgilisi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Bütün ahbapların kabrin öbür tarafına gitmişler. Doğru mu? Burada kalan bir iki tanesi ise onlar da gidiyorlar. Kardeşim senin en yakında vefat eden akraban kimdi? Deden, nenen öldü değil mi mesela? Senin Fatih? Fatih de benim hiç kimsem ölmedi. Acaba onlar ölümsüz kardeş. Nasıl bir <laughs> soyuz varsa maşallah Enes. Mesela en son kim yakın akraban öldü? Dayıyla baba. Sen benim nenem vefat etti. Mehmet abi sen? Baban değil mi? Allah rahmet eylesin. Bak bunlar hepsi oradalar mı? Hepsi ahiretteler mi? Başta kim? Habibullah ve bütün akraban, ahbabın kabrin öbür tarafındadır. Doğru mu? Burada kalan bir iki tanesi onlar da gidiyorlar. Gitmiyorlar mı abi? Sevkiyat yok mu? Günde 400 bin insana yakın dünyaya geliyor. 400 bine yakın da öbür tarafa göçüyor. Sürekli bir sevkiyat var. Hiç duruyor mu bu sevkiyat? Durmuyor. Kalan iki tanesi de onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp kabirden korkup başını çevirme diyor üstad. Ölümden ürküp kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine kabre bak. Kabir senden ne talep eder? Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Niye? Çünkü birinci adam akrabalarının, ahbaplarının nereye gittiğini bildiği için İstanbul'a gitmek istiyor. Çünkü onların oradaki durumlarını bildiği için oraya gitmek istiyor. İkinci adam akrabalarının, ahbaplarının nereye gittiğini tam bilmediği için onları orada rezil, zor bir durumda zannediyor. Niye bilmiyor? Adamın ahirete imanı tam olmadığı için ve adam gaflette olduğu için. Halbuki bir adam gaflette olmasa, hakiki bir şekilde ahireti bilse hangi adam gibi olur? Hacı gibi olur değil mi? Birinci adam gibi olur. Çünkü o akrabaların, Habibullah'ın olduğu yeri bilirse o gaflete düşmez. Şimdi dünya neydi? Bir oyun ve oyalanmadan ibaret. Bak mesela biz hemen hemen günde 24 saat içerisinde takriben namaz kılanlar için söylüyorum. Belki 1-1,5 saatini namaza ayırıyorlar değil mi? Kalan 23 saatimiz neyle iştigal ediyor mesela Mehmet abi? Sana soralım. Dünyayla değil mi? Yatma, kalkma, yeme, içme, diğer bütün işte arzular, istekler. Aslında biz bu 23 saati de eğer çalışırsak, iman hizmetinde bulunursak ibadete geçirebiliriz. Onun dışında belki bu hizmette olmayanlar için mesela çok görüyoruz abi. Para için, mal için değil mi? Birçok şey için gece gündüzünü veren insanlar var. Yaşı 60-70 olan adamlar çek senet peşinde koşuyorlar. 60-70 yaşına gelen bir adam daha ne beklentisi olabilir? Bitecek bir dünya, yok olup gidecek bir dünya. Nasıl ki kullu nefsin zâikatul mevt diyor ayet-i kerime. Sen öleceğin gibi her canlı, her nefis ölümü tadacaksa bütün mahlukat ölümü tadacak ve dünyanın kıyameti de kopacak. Hepsi gidecek. Bak bugün mesela Abideden çık buraya kadar gel, trilyonlarca böyle binalar görüyorsun değil mi Ömer? Hep her biri 400, 500, 1000, 1 trilyon. Arabalar görüyorsun 300-500 milyar. Ama şunu unutmayın. Hepsi bir gün bitecek. Hepsi bir gün yıkılmaya mahkum. Bak mesela bir deprem oluyor değil mi? Hepsi gitmiyor mu abi? İşte bak biz o anda gafletteyiz ha. O da bir gaflet anı. Cenab-ı Hak bizi bir sallıyor değil mi abi? Nasıl uyanıyoruz o gafletten? O yüzden ne yapacağız? Gaflete girmemek lazım. 24 saatimizi nerede kullanıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani Allah'la ilgili ne bağımız var? Bak bir adamda marifetullah ilmi olsa kainatı müşahede ettiği zaman Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını göreceği için o adam kolay kolay yine gaflete düşmez. Nasıl mesela marifetullah? Allah'ı bilmek. Adam bir ota baktığı zaman bile Allah'ın belki 55 sıfatını görebilir. Üstad çünkü öyle diyor. 55 tane sıfatı var bir otun üzerinde basıp geçtiğimiz otta. Adam güneşe baksa mesela hemen Cenab-ı Hakk'ın birçok ismi hatırına geliyor. Ya da bir adam su içerken var ya 3 yudumda su içse yine huzurda olduğunu düşünebilir. Bu gafletten uyandırıyor. Sünnet-i Seniyye'nin en büyük amacı insanı gafletten uyandırmak. Evet Üstad diyor ki ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Adam diyor ki ya şimdi 1400 önceki seneyle şimdi bir mi? Ya olur mu ya? Kur'an ezeli ve ebedi olan bir zatın kelamullahıdır. Cenab-ı Hak ezeli ve ebedi olduğu için bütün anı aynı anda ihata edebiliyor. 1400 yıl önce gelen ayetler bugüne de tabii ki vurguluyor. Yarına da vurgulayacak. Deme asır değişmiş. Değil mi? Zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış. Ömer Faruk dünyaya dalmış diye sen de mi dünyaya dalacaksın? Ben de mi dünyaya dalacağım? Ya da ben daldım diye sen de mi dünyaya dalacaksın? Bak burada Üstad bize ince bir çizgi söyleyecek. Herkes dünyaya dalmış. Hayata prestij eder, taparcasına sever. Yok mu öyle etrafımızda Ömer? Hayatı taparcasına seven insanlar yok mu? Biz onlardan olmayalım diye biz buradayız şimdi. Kafanız aklınıza getirin ama ilk başta kendi nefsinizi. Hele bir taparcasına sevdiğiniz bir şeyi bir düşünün hele. En çok sevdiğiniz şey ne mesela? Düşünün. Taparcasına sevdiğiniz şey. İşte onlar ne biliyor musun Ahmet? Hepsi bizim bir putumuz gibi. Çok dikkat etmemiz lazım. Ona taparcasına bir bağlılığı var ama Allah'ın bir ayetine gelirse, telefon da öyle yani. Adam saatlerce ama bırakmıyor mesela. Adam bir Instagram hesabı var. İmanını bırak, onu bırakma dese onu bırakır, imanını bırakır, onu bırakmaz yani. Öyle taparcasına sevdiği sosyal medya hesapları, oyun var oyun. Adamlar saatlerce pıp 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 oyun oynuyor. Bir gün sordum dedim bu ne dedi? PUBG mi, PUBG midir nedir ismi? Ne yapıyorsun dedim işte dedi bilmiyorum bunda. Ben demek ki hani nedir merak ettim yani. Basit bir oyun ya, silah oyunu. Çok enteresan. Bu ne biliyor musunuz? En büyük gaflet. En büyük Allah'tan uzaklık. Allah bizi o duruma düşürmesin ya. Ahirette Cenab-ı Hak verdiği her bir saniye hesabını sormayacak mı bize? Soracak. Mal sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf edemez mi? Eder. Cenab-ı Hak diyor ki sen davama hizmet edeceksin. Beni tanıyıp beni bileceksin. Bana kulluk ve ibadet edeceksin. Sen diyorsun ki yok ben etmiyorum, ben PUBG oynuyorum. Hadi gel. Bunu söylüyorsun sen lisan-ı halle. Doğru mu Mehmet abi? Hiç kimse nefsini kontrol edemiyor ki. Adam diyor ben bir kere içtim diyor. Doğru mu?
İkinciyi de içiyor bakıyorsun. Abi bir şey olmaz, bir kereden bir şey olmaz deme. Adam bir kere bakıyor. Ben bir kere baktım. Zaten hep şey bir kereden oluyor kardeşim. Allah bizi inşallah gafletten uzak eylesin inşallah. Bizi gaflete düşürmesin. Evet, ne dedi? Deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış, hayata prestij eder. Derdi maişetle sarhoştur. Herkes diyor. Ama bak burada herkesin demesine karşı ölüm de bize ne diyor? Çünkü ölüm değişmiyor. Değişiyor mu ölüm? 1000 yıl önce ölenlerle bugün ölenler arasında bir fark var mı? Hepsi öldü. Değil mi? Biz de öleceğiz. Ömer 150 yıl önce herkes ölmedi mi? Herkes ölmedi mi? Herkes öldü. 500 yıl önce herkes ölmedi mi? Var mı abi 250 yıl önce yaşayan? Şu an yaşayan var mı? Yok. Yani bu şu demektir abi. Bunu sen kime söylersen söyle evet ölüm var demeyecek mi? Bugün bir ateiste de sorsan evet ölüm haktır diyecek. Doğru mu? Ölüm haktır. Çünkü ölüm ölmüyor. Ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalbolup başkalaşmıyor. Acz beşeri fakr insanı değişmiyor. Asla aczimiz değişmiyor. Fakirliğimiz değişmiyor. Daha çok ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu asla kesilmiyor. Her gün 400 bin böyle geliyor. Dünya 400 bin kabre gidiyor. Sürat peyda ediyor. Daha fazlalaşıyor her gün. Asır nasıl daha çok hızlanıyor? Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Omuzunda taşır. En sevdiğin arkadaşın Fatih de olsa Ahmet, omuzunda taşır, kabre getirir, seni toprağa koyar. Ben seninle birlikte kabre giriyor muyum? Seninle birlikte kabre kimse girir mi? Ya da siz bugüne kadar ölen birini kabre koyduğunuzda onunla birlikte kabre giren kimse gördünüz mü? Göremezsiniz. O yüzden deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Ne demek istiyor biliyor musun usta? Okulla ilgili bir örnek vereyim. Ömer, sizin sınıfta kaç kişi var normalde? 35 kişi var. Matematik dersinde işte diyelim kaç aldın? 30 aldım. Eve geldin dedin ki baba dedi oğlum kaç aldı? Sen dedi ki 30 aldım. Niye ya? 30 aldı. Baba sınıfın yarısı 30 aldı. Ne oldu? Orada bir teselli buldu değil mi? Ömer çünkü niye? Sınıfın yarısı zaten 30 almış. Benim de 30 almam normal. Bu dünya için geçerli. Teselli bulmak. Kabrin arkasında böyle bir teselli yok abi. Mesela adam içiyor. Yanındakine diyor ki elo bir şey olmaz zaten biz zaten cehenneme gideceğiz. O yandaki dedi he o da gidecekse ben de gideceğim, bir şey olmaz, birlikte gideceğiz. Orada bir teselli buluyor kendine. Ya da adam bir haram iş çeviriyor. İşte Allah'la ilgisi yok, sürekli gaflette. Yalan dolan her şey var adamda. Tövbe etmesi lazımken adam ne diyor biliyor musun Ömer? Lo bir şey olmaz zaten hepimiz öleceğiz. Bak onu teselli buluyor onu söylerken. Zaten hepimiz cehenneme gideceğiz diyor. Ama öyle bir teselli kabrin öbür tarafında üstad ne diyor? Pek esassızdır. Hiçbir önemi yok. Kabrin arkasında o teselli hiçbir önem arz etmiyor. Niye? Düşünsene o yakıcı ateşe giriyorsun ve ölüm yok. Vücudun eriyorsa ne oluyor? Bir daha tekrar yerine geliyor değil mi abi? Hatta öyle bir şey düşün ki bak o mahşer alanının aklınıza gelsin. Diyor ki insanlar, milyonlarca insanın böyle düzüldüğünü düşünün.
Herkes çırılçıplak. Herkesin düşün o terler herkesin kulak memesini aşıyor. İnsanlar kendi terinde boğuluyor. Hatta bunu Hazreti Ayşe, Hazreti Hatice Resulullah Efendimiz'den dinlerken diyor ki ya Resulallah biz orada çıplak olduğumuz zaman herkes birbirinin avret yerini izlemeyecek mi? Diyor. Resulullah Efendimiz ne diyor biliyor musun Ömer? O mahşerin acısından, sızıntısından hiç kimse kimsenin avret yerine bakamayacak diyor. O düşünsen öyle müthiş bir alanda o büyük acı, o büyük sıkıntılar içerisinde hiç kimse kimsenin avret yerine bakmayacak. Daha sen cehennemi hiç daha söylemiyorum ha. Hiç aklıma getiremiyorum çünkü. Düşünsene amel defterlerimiz sağ elden değil de sol elden bize verilse Ömer ne yapacağız? Geri dönüş var mı abi? Kabrin öbür tarafında pek esassız olmadı mı bu teselli? E bu da gidiyor, ben de cehenneme gidiyorum. Öyle bir şey yok işte. En küçük oradaki o ateşin vereceği acı senin beynini kavuracak ya. Böyle bu işin şakası olur mu? Peki geri dönüş var mı? Enes var mı geri dönüş? Yok. Bir gün bir röportaj yaptık Ali. Hatırlıyorsan bir kardeş geldi abi, Mehmet abi. Dedi ki Allah'la ilgili bir mesele konuşuyorduk. Bir şey olmaz dedi ya. Zaten dedi biz de cehenneme gideceğiz. Dedim kardeş çakmağın var mı? Dedi var. Dedim versene bir. Verdi. İzleyebilirsiniz. Çakmağı bir eline bir attım abi bu parmağına. Korkma lan. Fark etmiyor mu?
Yok yok Erkan.
Tamam gel.
Yandı. Aynen. O <laughs> yani ateş etti kere.
Ele belki 2-3 saniye içinde eli böyle cıp cıp ses geldi. Düşün yani yandı. Elini bir çekti, böyle elim yandı dedi. Dedim sen bu ateşe dayanabiliyor musun? Hayır. O zaman dedim erkeklik yapma. Erkeklik yapma. Sen o ateşe dayanamazsın. Nefsin seni kandırıyor ya. Şeytan seni aldatıyor. Uyan. Bu kadar delil varken Allah'ın varlığına, birliğine, ahiretin varlığına, cehennemin, cennetin varlığına. Niye cennete girmek için çalışmıyorsun? Elinde imkan var işte. Bak Müslüman bir memlekette doğdun. Her gün 5 defa üzerine ezan okunmuyor mu? Annen baban senin camiye gitmek için her gün zorlanmıyor mu? Zorluyor. E sen eğer bu ahireti, ebediyeti kaybedersen sen hak ettin o zaman kardeş. Yan. Vallahi haktır. Doğru mu abi? Sen bu kadar nimet içerisinde eğer hala ahiretini kazanmak için çaba göstermiyorsan kendi rızasıyla zarara gidene merhamet edilmez. Edilse zulüm olur diyor üstad. O yüzden merhamet yok. Hem kendini başıboş zannetme. Sabah uyandın, okula gittin, eve geldin, yemek yedin, uyattın, bir de kalktın. Böyle bir şey yok. Sen başıboş değilsin. Kainatta bana başıboş bir şey göster. Güneş başıboş mu? Bulut başıboş mu abi? Hangi su başıboş? Su başıboş olsaydı okyanuslar, denizler şu an ne yapardı? Dünyayı istila etmez miydi? Balıklar başıboş mu? Balıklar her gün milyonlarca yumurta yumurtluyorlar değil mi? Başıboş olsalardı denizler dolardı. Hiçbir şey başıboş değil. Zira şu misafirhaneyi dünyada nazar hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen gayesiz kalabilirsin? Nasıl biz gayesiz kalabiliriz? Peki bizim en büyük gayemiz nedir? Allah'ı bilip onu tanımaktır. Gaflette olmamaktır. Gafletten uyanmak için çaba göstermektir. Bir müminin vasıflarını taşımaktır. En önemlisi imanı kazanıp ebedi hayata iman vesikası ile gitmektir. Kardeşler en azından hiç olmazsa 5 vakit farz namazınızı kılın. O 7 kebairden uzak kalın. İnşallah iman hizmeti için de biraz çaba gösterin. Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi inşallah Risale-i Nur talebeleri de imanla kabre girecekler. Allah bizi gaflette koymasın. Allah sizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.